Merhaba değerli Ritapos kullanıcıları. Bugünkü videomuzun konusu kurye rolünü ve yetkilerini incelemek. Örneğin bir kurye hesabı açalım. Ve daha sonrasında kolay bir şekilde kullanıcı değiştirmek için ekran kilidi özelliğini kullanalım. Ana sayfadaki ekran kilidi butonuna bastıktan sonra geçmek istediğiniz kullanıcıyı seçip şifresini girmeniz yeterli. Kurye rolü. Bu rolde siparişleri görebilir ve bekleyen ürünleri görebilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.